Yepyeni bir haftadan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftada yine birlikte bir Scratch çalışması yapacağız. Bir oyun oynayacağız. Ekranda gördüğünüz kedi bizim mouse'umuzun hareketine göre hareket edecek. Gobo ise kediyi takip ederek bir oyun oynuyoruz. Sol üst köşede gördüğünüz sayaç yazılı kısımda bizim kedimizin kaç saniye Gobo'dan kaçtığı, yani kaç saniye oyunun devam ettiğini gösteriyor. Ve oyunun sonunda bize bu skoru vermiş oluyor. Buna göre, buradaki sayaca göre kendiniz rekor belirleyip o rekoru aşmaya çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Gobo ve kedi birbirlerine çarptıklarında da oyun bitmiş oluyor. Yani ben şu anda otuz beş saniye boyunca oyunda kaldım. Siz bu oyunu daha çeşitlendirebilirsiniz. Bu haftalık böyle bir oyun yapacağız. Peki bu aktivitede neler öğreneceğiz? Bir karakterin fareyi takip etmesini sağlayacağız. E, algılama sekmesini öğreneceğiz. Zaman sayacı oluşturacağız. E, ve bir değişken oluşturacağız. E, değişkeni daha önceden de belirtmiştim, anlatmıştım. Yine bu etkinliğimizde de değişkenlerden faydalanacağız arkadaşlar. Etkinliği yapmaya başlayabiliriz. E, Scratch iki sıfır e, offline editörümü açtım. Ve benim kullanmam gereken karakterlerden biri e, kediydi. Siz isterseniz farklı bir karakterde kullanabilirsiniz. E, ben şimdi bu etkinlikte kediyi kullanacağım. E, ve kullanmam gereken diğer bir karakter ise Gobo. Dediğim gibi fantazi sekmesinde bulunuyor ve dediğim gibi siz farklı bir karakterde kullanabilirsiniz. E, ben Gobo karakterini tercih ettim ve Gobo'yu da ekranıma alıyorum. Şimdi Gobo ve kedi ekranda fazlasıyla büyük olduğu için ben bunları küçülteceğim biraz ki ekrandaki alanıma birbirlerinden kaçabilsin. Biraz küçülttüm. Gobo'yu da yine küçültüyorum. Bu şekilde e, karakter boyutlarını oluşturmuş oldum. Şimdi önce e, kedinin karakterlerini yazalım. Ardından Gobo'nun karakterlerini yazmaya geçelim. E, söylediğim gibi bu bölümde kedimiz farenin imlecini, Gobo karakterimiz ise kedimizi takip edecek. Ee, belki yakalanana kadar geçen süreyi hesaplar. Ee, süre arttıkça daha hızlı hareket ederek oyunumuzu zorlaştırabiliriz. Ama şimdilik e, bu zorlaştırma level kısmını e, burada anlatmayacağım. E, şimdilik kediyi yazmaya başlayabiliriz. Kedinin e, üzerinin mavi işaretli olduğundan emin olalım arkadaşlar. E, çünkü vereceğimiz komutları şu anda kediye yazmamız gerekiyor. O yüzden kedinin seçili olduğundan emin olalım. Bu kodu çalıştırdığımızda kedimizin e, fare okunun bulunduğu yerde olduğunu göreceğiz. E, hemen bu kodu ekleyelim. Bayrak tıklanınca harekete başladığına göre biraz da büyüteyim. Bayrak tıklanınca harekete başladığına göre sürekli tekrarlanın içine fare okuna git hareket sekmesinde fare okuna git e, bloğunu koyuyorum. Ve şu anda yeşil bayrağı tıkladığımda e, fare okuyla birlikte kedinin hareket ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat biz fare okunu takip etmesini istiyoruz. Yani fare okuyla birlikte bu şekilde değil de onunla birlikte hareket etmesini istediğim için e, kedimizin fare okuna doğru dönmesini ve dönme yönünde de ilerlemesini sağlayacağız. E, bir önceki kodla, yani şimdi oluşturacağım kodla bu kodun arasındaki farklılığı da bir görelim. Şimdi şöyle değiştiriyorum. Fare okuna git değil de fare okuna doğru dön olanı işaretledim. Ve bakın şu anda kediyi şöyle ortaya aldığımda sadece farenin olduğu yöne doğru kedinin döndüğünü görüyorsunuz. Peki ben bu hareketi nasıl sağlayacağım? Fare okuna doğru dön, on adım git dediğimde şu anda artık kedim benim istediğim gibi fareme doğru hareket ediyor. Hem de onun yönünde dönmüş oluyor. Bu bloğa göre ben on adım git olarak belirledim ama farklılığı da göstermek için daha yavaş gitmesini isteyebilirsiniz. beş adım git dediğimde gördüğünüz gibi daha yavaş. Şöyle yirmi adım olarak da göstereyim. Daha hızlı geldiğini göreceksiniz. on ortalama bir değer. O yüzden ben on adım git olarak belirledim ve şu anda kedim tam istediğim gibi hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi e, Gobo karakterini eklemiştik. Onun da kedimize doğru hareket etmesini sağlayalım. E, Scratch kütüphanesinden Gobo'muzu seçtik. E, ve şimdi karaktere kodları yazmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi dilerseniz Gobo değil de farklı bir karakter de seçebilirsiniz. Ya da dosyadan da bir karakter alabilirdiniz. E, ama ben Gobo'yu tercih ettim. Sizin de tercih size kalmış. Gobo'nun e, kenarı mavi çerçeveli olduğundan emin olun arkadaşlar kod yazarken. Aynı kodu kukla bire yani kediye yazmış olmayın lütfen. Şimdi e, yine kedimiz için yazdığımız kodun bir benzerini yazacağız burada da aslında. Ne demiştik? Bu da bayrak tıklanınca hareket ediyor ve e, yine bir tarafa doğru dönüş sağlıyor.
Şu şekilde fare okuna doğru dön dediğimizde o da fare okuna doğru dönecektir. Ve bunu e, sürekli olarak tekrarlıyoruz. Ve sürekli olarak fare okuna dön dediğimde bakın o da aynı kedi gibi dönüş sağlıyor. Ama ben fare okuna göre değil, kime göre hareket edeceğim? Kukla birime, yani kedime göre hareket edeceğim için kukla bire doğru dön diyorum. Şu anda e, kukla ne taraftaysa bakın, yani kedi ne taraftaysa Gobo da o tarafa doğru dönüyor. Ve e, burada da yine bir hareket var. Yani Gobo'nun sadece dönüyor olması yeterli değil. Bunun da bir şekilde hareket etmesi lazım. Bunun için de hareket sekmesinden e, adım git seçeneğini kullanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bakın on adım git dersem ikisinin hızı aynı olacağı için üst üste giderler ve oyun başlamadan biter aslında. O yüzden birinin daha hızlı ve birinin daha yavaş olması lazım. E, oyunun devamlılığını sağlayabilmek içinse kedinin daha hızlı olması lazım. Gobo'nun biraz daha yavaş olması lazım. Bu yüzden Gobo'nun hızını ise üç adım git olarak belirliyorum. Çünkü Gobo'dan kaçabilsin kedi. Hani üst üste gelmesinler. Bakın şu anda birbirlerinin üstüne geldiğinde olması gereken kodu yazmadığım için ikisi de rahatça hareket ediyor. Kedi fareme doğru hareket ediyor. Gobo ise kediye doğru hareket ediyor ama Gobo biraz daha yavaş elbette. Şimdi bu şekilde oyun oynarken aslında e, sizlerden hani bir robotik kodlama olarak, hani dersin beklentisi olarak oyunu sizin tasarlamanız gerekiyor. Ben şu, şu an size oyuna bir tasarım belirtiyorum ama bu oyuna siz de tabii ki katkılar sağlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde oynarken şunu diyebilirsiniz. Hani e, kedi zamanla, yani mesela yirmi puandan sonra biraz daha hızlansın. E, işte kediyle Gobo birbirine çarptığımızda ses eklensin ya da farklı e, Gobo daha hızlı hareket ederse ne olur şeklinde sizin de düşünüp e, olası ihtimalleri düşünmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi oyunu oynarken bir de şuna dikkat edelim arkadaşlar. Olası hatalarımız nedir? Yani düzeltmemiz gereken bir durum var mı? Şöyle bir baktığınızda bakın kedi normal oku takip ederken, yani mouse'umu takip ederken normal her şey yolunda. Ama kedi mouse'a değdiği anda e, bir bocalıyor, bir yönünü şaşırıyor gördüğünüz gibi. O halde biz e, kedi fare okuna değdiğinde hareket etmemesini ve diğer bir ifadeyle e, kedi fare okuna değmediği sürece hareket etmesini sağlayacağız arkadaşlar. O zaman ben şu anda e, kukla bire, yani kediye bir takım daha kodlar eklemem gerekiyor. Ne demiştik? E, fare okuna değmediği sürece, yani şöyle e, algılama sekmesini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yine bayrak tıklanınca ifadesini kullanacağım. Çünkü devamlı olan bir şey olduğu için. Ve sürekli olarak tekrarlayacağım. E, Değmediyse derken gördüğünüz gibi ise ifadesini, yani bir koşul belirtiyorum. Değdi mi, değmedi mi, değmedi ise bir hareket yap şeklinde bir ifade belirttiğim için eğer ise bloğunu kullanmalıyım. Ve algılama sekmesinin altında fare okuna değdi mi bloğu var. Ama bunu içine koyarsam eğer e, benim bilgisayara verdiğim komut şu şekilde olur. Fare okuna değdi ise, ama benim istediğim değmedi ise, yani olumsuzu. O zaman e, işlemler kısmında bir ifadenin olumsuzu olan değil ifadesi var. Şu şekilde bakın, e, beyaz çerçevelere dikkat edin. Eğer şu büyük çerçeve yanarsa dışarı doğru koyar. E, ama küçük çerçeve yanarsa içine koymuş olursunuz. Bu ifade şu an şunu ifade ediyor. E, fare okuna değdi mi değil ise, yani fare okuna değmediyse. Fare okuna değmediyse ne yapacak? E, yukarıdaki ifadenin aslında aynısını yapacak. Şunu kopyalayabilirim şöyle. Evet, bu şekilde az önceki bloğu bu şekilde değiştirmiş oldum. Şimdi deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi oka geldiği an durduğu için e, o bocalama ifadesi, o yön şaşırma ifadesini yapmıyor artık. Şu anda her şey yolunda görünüyor. Devam edelim. Şimdi oyuna devam ettiğimiz zaman e, bu oyunda kaç saniye kaldığımızı tutuyorduk. Yani bir zaman sayacı belirtiyorduk arkadaşlar. Bu zaman sayacını nasıl belirteceğiz? E, değişkenleri daha önceden de ifade etmiştim. Uygulama içinde, yani oyun devam ederken sürekli bir şeyin değişmesini istiyorsak arkadaşlar e, değişken kullanıyoruz. Değişkenleri nereden buluyorduk? Veri sekmesi altında bir değişken oluştur diyerek bir değişken adı belirtiyoruz. İsterseniz süre deyin, isterseniz zaman deyin, isterseniz sayaç deyin. Süre olarak yapalım ve bunu tüm kuklalar için yaptım. Ee, tamam dediğimde bir değişkenim ekranda oluşmuş oluyor. Şimdi değişkeni de e, şöyle ekrana yine bir bayrak tıklandığında ifadesi alıyorum ve şöyle diyeceğim. Oyun başladığında bakın mesela e, şöyle söyleyelim. Önce sıfırlamadan bir göstermiş olayım. Sürekli olarak zamana bağlı bir şekilde değişkenin artması lazım. Yani değişken her bir saniyede e, bir artması lazım. O yüzden şöyle diyeceğim. Bir saniye bekle ve süreyi bir arttır. Çalıştırdığımda hatanın nerede olduğunu anlayabileceksiniz. Bakın süre sürekli artıyor.
Şu an doğru giden bir durum. Ama durduruyorum ve oyunu tekrar başlattığımda süre yediden başladı. Ben oyun başladığında tekrar başlatıyorum. Bakın ondan başladı. Yani kaçta kaldıysa o şekilde devam etti. Ama ben oyun başladığında süremin sıfırla başlamasını istediğim için bayrak tıklandığında süreyi sıfır olarak belirtmem gerekiyor. Ve her bir saniyede süreyi de bir arttırıyoruz ki burada zamanı tutabiliyoruz. Bakın sıfırla başladı. iki idi. Oyunu durdurdum. Tekrar başlattım. Sıfırla başladı. Yani her oyun başladığında sıfırla başlamasını istediğim için bayrak tıklanınca süre sıfır olsun bloğunu koydum. Şimdi gayet güzel zamanı tutuyoruz. Gobo istediğim gibi hareket ediyor kediye doğru. Kedi ise mouse'a doğru hareket ediyor. Şu an her şey yolunda. Eksik olan şey ne? Birbirlerine çarptıklarında oyunun durması. O zaman şunu söyleyeceğim arkadaşlar. E, oyunumuzu sonlandırmak için arkadaşlar dediğim gibi kedi ile Gobo'nun birbirine çarpmasını e, takip etmemiz lazım. O yüzden de şöyle diyeceğim. E, tekrar bir bayrak tıklandı mı e, bloğunu aldım ekranıma ve şunu söylüyorum. Sürekli olarak tabii ki kontrolünü sağlayacağı için sürekli tekrarlayı koydum. E, ve bu sefer yine bir e, Gobo kediye değdi ise diyeceğim için eğer ise bloğunu kullanıyorum ve algılama sekmesinin içinden değdi mi bloğunu koydum. Şu şekilde alta yerleştireyim. Değdi mi bloğunu koydum ve kime değip değmediğini kontrol edeceğim. Kedinin Gobo'ya değdiğini kontrol etmek istediğim içinse e, Gobo karakterini seçtim. Şimdi buraya vereceğim blok e, kedi ile Gobo'nun birbirine değdiğinde oluşturabilecek durumu söyleyecek arkadaşlar. Ne yapması gerekiyor birbirlerine değdiklerinde? Oyunu durdurmamız gerekiyor. Yani hepsini durdur seçeneğini koydum. Ve şu anda oyunu tekrar başlatıyorum. sıfır puanla, yani sıfır süreyle başladık. Bakın kaçıyorum istediğim gibi. Ve birbirlerine dokunduklarında oyunu bitirdim. Sürem ise dokuz, yani dokuz saniye oyunda kalmış oldum. Ee, az önceki gösterdiğim uygulamada bu yoktu ama ben size ek olarak onu da göstereyim. Ee, şöyle diyorum ben mesela bu oyunu yaparken şu an aklıma geldi. Ee, birbirlerine değdiğinde ben buraya bakmayayım da e, kedi ya da Gobo bana söylesin. Oyun bitti. İşte oyunda şu kadar süre kaldınız. dokuz saniye kaldınız, beş saniye kaldınız, yirmi beş saniye kaldınız şeklinde benim oyunda kaldığım süreyi söylesin. Gobo söylesin.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Yine bayrak tıklandığında alıyorum. Ve diyorum ki e, bunu tabii ki sürekli olarak tekrarla bloğu ile yapmam lazım. Çünkü sürekli bir kontrol sağlayacak. E, eğer Gobo kediye değdiyse diyeceğim. Yani yine az önceki yaptığımız gibi ise bloğunu koydum ve algılama sekmesinin içinden bu sefer kediye değdi mi diyorum. Yani diğer karakter olan kediye değdi mi? Ee, bizim ekranda e, bir şeyi söylememiz görünüm sekmesi altından bakın hello'da iki saniye var. Ee, evet koydum. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Hello ile World'ü birleştir. Bunu daha önceki uygulamalarımızda kullanmıştık. E, oyunda iki saniye kaldınız şeklinde üç tane yere ihtiyacım var. Bakın oyunda saniyesini söyleyeceğim ve kaldınız. O yüzden üç tane boşluğa ihtiyacım olduğu için iki tane hello ile world'ü birleştirdim. World'ün içine koyuyorum bunu tekrar. Şöyle yazıyorum. Oyunda ve saniyemi belirteceğim. Yani süremi belirteceğim. O yüzden buraya koydum. Saniye kaldınız. Şimdi bakın tekrar. Gördüğünüz gibi buradaki hatamız, eksikliğimiz ne? Ee, aralarda boşluk yok. O zaman oyundadan sonra bir boşluk, saniyeden önce de bir boşluk koyalım. Ve bakın gördüğünüz gibi oyun başladığında bunlar üst üste başladıkları için tekrar e, oyunu başlatamıyorum. O zaman hatam ne? Şöyle yapmalıyım. Kedi buradan başlasın, Gobo buradan başlasın şeklinde ikisini birbirine çok uzak noktalara çekmeliyim. Yani e, ben kediyi kediyle Gobo'nun üst üste başlaması oyunu başlamadan bitirmesine sebep oluyor. O zaman ben bunlara bir konum belirlemeliyim. Bakın gördüğünüz gibi şu an spontane gelişiyor. Hani hatalarımı bulup bu hataları düzeltiyorum. Gobo'nun yerini nasıl değiştireceğim? Şöyle bakalım. E, Gobo'yu istediğim yere koyuyorum. Yani başlamasını istediğim yere yerleştirdim. Hareket sekmesinin altında X Y noktasına git diyor. Bayrak tıklanıncanın altına koydum. E, aynı şekilde kediyi de istediğim noktaya bırakıyorum. Ve kedi için de yine X Y noktasına git diyorum. Burada bulunan noktalar şu an kedinin bulunduğu noktalar. O yüzden burayı değiştirmiyorum. Şu anda bakın bayrak tıklandığında ikisi farklı noktalardan başlıyor. Dolayısıyla birbirlerinin üzerinde değerek başlama ihtimalleri yok. Ve birbirlerine çarptıklarında oyunda yedi saniye kaldınız şeklinde bana geri bildirim veriyor.
Ve şunu da göstermiş olayım. Ee, burada süreyi süre iki şeklinde gösteriyor ama üzerine çift tıklayarak görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kullanılır genelde oyunlarda. Ee, yanında yazmaz zaman süre şeklinde. Burada e, zamanı belirtmiş oluyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Sağ tuş, buradan görünümlerini de seçebilirsiniz. Ya da üzerine çift tıklayarak farklı görünümlerde de seçebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Ee, bu hafta sizden arkadaşlar e, bu oyunu yapmanızı istiyorum. Ve e, karakterleri siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani kedi yerine farklı bir karakter de kullanabilirsiniz. Hatta öyle kullanın ki ben de e, sizin ne kadar üzerinde vakit geçirdiğinizi anlayayım. İsterseniz e, farklı tasarımlar, arka planlar, e, sesler yerleştirebilirsiniz. Oyunun düzenini çok da fazla bozmadan. E, karakterlerin hızlarını değiştirebilirsiniz gibi çeşitli şey yapabilirsiniz. Lütfen bana e, oyununuzu mail atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben mail adresimi yine buraya bırakıyorum. E, bir sonraki haftaya geçmeden etkinliğimizi bitirmiş olalım lütfen. E, hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Uygulamalarınızda mutlaka mail adresimi bekliyorum arkadaşlar. E, bu haftalık dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.